Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün görev kasma 3 yapacağız. Yani daha doğrusu 2 yapacağız. Pardon, 2 yapacağız. 3 nereden çıktı? Görüyorsunuz karakterlerim böyle. Çok karakterim yok. Jesse, Penny, Rico, Barley, Rosa, Nita, Brock, Colette ne ya? Colt, Poco, Bull, El Primo, Colette, Shelly. Bu kadar. Savaş topuna başlayalım arkadaşlar. Hangisiyle oynayalım? Görev. Şuradan bir bakalım. Tek hesaplaşma görev var diyordu o. Ama niye yok? Bakın. Ha bu. Evet arkadaşlar, tek Poco'nun görevi varmış. Onu gördük. Poco. Poco'yla savaş topunda başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya sizden bir like bekliyorum ve 4 görüntülenme gelirse görev kasma 3 gelecek. Ben görev kasma aslında 2'yi yapmıştım ama arkadaşlar CapCut'ta yine bir sorun çıktığı için silindi bir anda. O yüzden yükleyemedim. Şöyle pasımı verdim. Bir de arkadaşlar yeni giriş ekranımı da dediğim gibi koydum. Eğer dediğim mi bilmiyorum. Yeni giriş ekranımı da koydum arkadaşlar. YouTube'a yayınladım. Artık böyle gireceğim. Hatta bu videoda öyle girecek zaten. Görürsünüz. Ver. Ver. La versenize bana. Hop hop hoppa. Can doldur. Vur öl. Enzo gol attı. Rahat gol attı. Abi bunlar A4. Hiçbir şey yapamıyor bunlar. Hop gol. Arkadaşlar A4 deyince aklınıza ne geliyor? Benim aklıma kağıt geliyor. Eğer A4 kağıdı geliyorsa siz fakirsiniz ama Mercedes veya Audi falan araba geliyorsa aklınıza siz bir zenginsiniz. Onu söyleyeyim. Benim aklıma azıcık geliyor ama ilk gelen şey A4 kağıdı.
Lan. Dur, hareket edemedim. Heh. Aa, top gel bana bende dokunma sen. Gol atamıyorsunuz siz. Bak. Baktı kale Kerem. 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 <laughs> Kerem Aktürkoğlu attı gol. Tövbe tövbe. Attı, gol oldu. Ben buna 600 bin hasar veremem. 600 bin mi, 60 bin mi, 6 bin mi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size güzel bir haberim var. Tam 300 bu arada. Nasıl becerdiysem şu PES puanım. Güzel bir haberim var. Mega kutu. Burada mega kutu var. Burada da büyük kutu var arkadaşlar. Büyük kutu ve mega kutu atacağız. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. <laughs> Hoppa. Çok yaşa. Ha, hep birlikte bana çok yaşa dediyseniz teşekkür ederim. Ben hemen tamamlamak <clears throat> için la bununla girmeyeceğim. Şeyle gireceğim. <coughs> Ay pardon arkadaşlar. Hep birlikte. Pardon. Bu arada burada Brawl Stars şeylerim de var. Stickerlarım. Size sayıyorum. Brawl Stars simgesi Leon, Crow, Shelly, 8-bit, Mortis, Spike, Rosa, Bibi, Barley, Pam, Rico var. Bu kadar. 3, 6, 9, 12 tane var. İyi yani. Aa bak. Oo bak Pam dedim, Pam geldi. Rico dedim, Rico geldi. Sonra Colt demiş miydim? Hayır, Colt demedim. Ama Shelly dedim. Ben Shelly'yim. Mortis dedim. Karşıda da Mortis var. Gördüğünüz gibi. Gel bana. Ya hayır ya. Gol yiyeceğiz kesin. %100. %100 aynen. Yedik. Hayır. Oh. Gol atabilir miyim? Hayır. Hayır. Gelme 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 adam. Hoppa. Hayır. Onu nasıl patlatamadım ben? Ya bravo bana ya. Gel bana Rico, helal. Hup. Klas pas. Hadi gol at artık ya. Biriniz gol atın. Hocam sen kalede niye duruyorsun hocam? Ben de şurada durayım. O bir o nasıl çalımdı? Gel bana. Ya yürü git. Gel bana.
Hocam. Olmaz. Hayır, olamaz bu. Bu olamaz. Hayır. Yürü gidin. Nasıl gol yedik ya? Tekrar gittim. Tövbe estağfurullah. Ne oldu? Anlamadım. Hadi bakalım. Rico yine geldi. Squeak geldi. Bonnie var onlarda. Abi Squeak çok iyi. Keşke bana Squeak çıksa ama adamlar gol attı. Yusuf. Bu arada neden o ultiyle attığını anlamadım. Neden acaba? Uf. Hayır, gole gidiyor. Gol mü attı? Evet. Ne yapıyor bu Rico ya? Arkadaşlar yeniliyoruz hep. Anlamadım. Bunu bir bulla bitirelim bunların işini. Halledelim. Sonra kutu açılımımızı yapıyorsak yapalım hacım. Yani bulla bir bitirelim artık ya. Gelin lan buraya. Hadi bakayım. Tomar 753 ver bana. Buradayım, boşum boşum kanka ver. Ya gel kanka. Kaçıyor ya. Ebelemeç oynuyor sanki. Gel bakalım. <laughs> Haya. Kanka gel. Kanka. Gel dedim. Gelmedin değil mi? Sen hala ne yapıyorsun ya? Geziyor ya. Hop hop. Hop. Poco'yu görür müyüm? Göremedim. Evet, göremedim. Helal sana. Hop. Yes! Gol. Önce bir şekil hareket denemek istedim ama sonra dedim yani gol atmam gerekiyor benim. Attım. Aman değmez. At bana. Pascal. Pascal var. Bir de Tomar 753. At bana. Pascal. Tomar 753. Biriniz atın bana. Keşke ulti yanlışlıkla kullandım bu arada. Gol at bizim maç. Ya atın lan. Bu arada taret olmasaydı alırdım adamı. Lan nerede? Ana bir dakika. Video çekiyor mu? Alo. Video çekmiyor hocam. Hocam video çekiyor mu? Bir dakika.
Hocam video çekiyormuş, pardon. Diye ben ne yapıyorum orada? Bir tane video çekmiştim ama. Şurada. Heh. La kaybediyoruz. Aha burada doğmuşum, iyi. Gel bana. Kazanacağız ki. Oo, adamlar iyi kaçtı. Kazandık. Bu arada alamazsak almayacağım, bu kadar. Büyük kutu alamazsak alamayacağız. Başka bir videoda alırız. Mega açamayacağız kesin. Ya Mega'dan hiçbir şey çıkmayacak, onu diyeyim. Açacağız ama hiçbir şey çıkmayacak. Gittim öyle gidiyorum ama gol atamıyorum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Goki. Senin yüzünden gol yedik. Herkes de Goki yo YouTuber yazıyor adını. Niye kalenin içinde duruyorsun? Hacı. Günaydın. Kanka. Saat 2 oldu, ne günaydın. Dur bir dakika. Baltalar elimizde. Jesse'nin vuruş. Ne bakıyorsun lan Taret? Senin. Ha bir de şey emojisi atmış ya. Ne yapıyorsun sen ya? Baltalar elimizde, kılıçlar elimizde, biz gideriz. Barley'e de Barley'e. Adam köpek balığı simgesi atmış. Ne simgesi atıyorsun zalim? Günaydın. Yürü git. Oh. Öldün, çık. Gel bana. Ya gelin bana. Ya gelin bana, gelin ya.
Ha, buradaymış, bak buldum. 12 dakika olmuş. Şöyle koyayım. Kayboldu. Ana kaybolmuş. Ne kaybolmuş? Neredeydi lan? Ha, bu kaybolmuş. <laughs> İslam 415 attı golü. Vay! Adamın şeyine yapsam bu kadar güzel yapamam ha. Yemin ediyorum kendi şeyimizi kırdık. Bu kadar tertemiz yapamam adamın yeri olsa. Evet arkadaşlar, dayının yeri olan yere kızlar onu D'yi kırıp ayının yeri olmuş. Çok komik. Oh my God. Gol! Snyder, Snyder, Odeda, Kulila, Kuçta, Leta. Yine alamıyoruz. Oh. Oh my God. Evet. O ses neydi? Bam. Jesse Bey savaş kazan. Ben bunu yapıp geliyorum. Sü geldim arkadaşlar ve açıyoruz büyük kutu ve mega kutuyu hemen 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 taktiğimizi yapalım. Ne yazalım biliyor musunuz? Rosetman ya da Lex. Tabii ki de Lex yazacağız. Lex. Lex. Okey. Bastık ve artık Lex adlı kişi destekleniyorsun. Destekliyorsun. Arkadaşlar ben Lex yazınca çok güzel şeyler geliyordu. Allah'ım inşallah güzel şeyler gelir. Ve ne yapıyoruz? Taktiğimizi de yapıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz savaşçıyı alıyoruz. Mesela ben ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben en çok Leon ve Surge'ü istiyorum ama ben en çok Leon'u istiyorum. O yüzden Leon'a geliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz bir savaşçıya geliyorsunuz. Leon'a geliyorsunuz. Hiçbirisini öldürmeden arkadaşlar, gram hasar vermeden gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bunların hepsini öldürüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öldürelim. İsterseniz ulti basabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yani eğlenmek için bu taktik ama arkadaşlar. Ben bunu yapıyordum. Bir kere yaptım. Surge yapmıştım. Bana Surge çıkmıştı arkadaşlar. Hem de ama bunu iki büyük kutu ve bir megadan yapmanız gerekiyor. Ben yine karakterim az olduğu için bir büyük kutu Bir de Mega'dan yaptım. Yapacağım yani. İnşallah karakter çıkar ama sanmıyorum. Çünkü yani bir sürü kutu açtık. Yani 45'e kadar kutu açtık. Eğer bu kadar yani bu zamana kadar çıkmıyorsa hiç çıkmaz demektir arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini öldürüyoruz. Siz ultiyi basabilirsiniz. Hop, öldürdük ya arkadaşlar. Hızlıca ortaya gidiyoruz. Orta dediğim arkadaşlar doğduğumuz yer değil. Şurada bir tane hedef tahtası gibi bir şey var. Oranın tam ortasına giriyoruz ve çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz buradan istediğimiz savaşçıya 7 kere basıyoruz. Leon nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi arkadaşlar Lex'i destekledik. Buradan büyük kutumuzu açıyoruz. Çıkmadı. Mega kutudan çıkmayacak ben biliyorum da yine de yapalım dedik. Bakalım. Alt yazdı. Arkadaşlar alt yazdı. İşte bu. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu her zaman iyi bir taktiktir. Bunu her zaman yapın. Hadi bismillah. Daryl geldi arkadaşlar. Ama yine de karakter geldi arkadaşlar. Bana 45 tane gelmemişti arkadaşlar. 45 şey kademeden ve yaptık arkadaşlar. Daryl'ımızı aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada bu taktiği yapın. Gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen Daryl'ımı aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.